Evet, <clears throat> merhaba değerli kardeşlerim. Söz verdiğimiz gibi devam ediyoruz cayır cayır T Y T denemesi çözmeye. Bugün üçüncü gün ve üçüncü denemedeyiz. Biz buradayız fakat siz neredesiniz? Bakın üçüncü denemedeyiz. Bugün üçüncü gün ama derse katılan yok gibi bir şey. Sizleri bekliyoruz, haberiniz olsun. Her gün saat altıda canlı yayın yapıyoruz. otuz tane denememiz var. Bugün üçüncü denemedeyiz. Şimdi bakalım ilk denememizde neler varmış. Şöyle ana sayfaya gelmiş olalım ve üçüncü denemeyi tekrar çözdüğümüzü söyleyelim ve ilk soruyla başlayalım. Tekrar söylüyorum, burada biri olsa da olmasa da cayır cayır ben bu denemeleri çözeceğim. İlla ki sonra izleyen birileri olacak ve illa ki birilerine faydası olacak. Evet, bu soru için yaklaşık bir dakika bekleyelim. Ya da şöyle yapalım. Ee, sonradan izleyenler en azından kendisi bekler. Ben direkt yayını kayda almış olayım ve devam edeyim. Diyor ki bize ilk soruda, bir inşaat mühendisi köye ulaşımı sağlamak için köyün yanından geçen nehrin üzerine köprü inşa etmek istiyor. Yaptığı ön çalışmalar sonucunda nehrin farklı bölümlerini incelediğinde yapması gereken köprünün ayaklarını tasarlarken temel özellikleri kullanılacak malzemenin cinsi, yüksekliği, kesit alanı olarak belirliyor. Buna göre mühendisin silindir şeklinde tasarladığı ayaklar için belirlediği özelliklerden hangileri ayakların kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını etkiler diyor. Şimdi bir cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı şöyle yazıyoruz biz. Kesit alanı, pardon, aynen kesit alanı bölü hacmi diye yazıyoruz. Bununla doğru orantılıdır ama buna eşit değildir. E şimdi elimizde bir silindir var. Bir silindirin taban alanı diyelim ki S kadar, yüksekliği H kadarsa o zaman kesit alanı S, hacmi de S çarpı H yapar. Şuradaki S'ler birbirini sadeleştirdiğinde dayanıklılığı diyoruz ki bir bölü H ile doğru orantılı. E şimdi bakacak olursanız burada kesit alanı kavramı kesinlikle yok. Yükseklik var. E şimdi hocam bu formülde kullanılacak malzemenin cinsi yok. O yüzden bunu almayacağız mı? Tabii ki de alacaksın. Şimdi köprünün ayaklarını süngerden mi yaparsın, betondan mı yaparsın, yoksa demirden mi yaparsın? Her ne kadar formülde yeri olmasa bile bunu almak zorundasın diyelim ve ikinci soruya geçelim.
İkinci soru bir hareket sorusuna benziyor. <clears throat> Bakalım bu hareket sorusunda bize ne diyor? Olimpiyatlarda atletizmin koşu dalında yarışmalara hazırlanan bir sporcu şekildeki pistin K noktasında durmaktayken L noktasına kadar hızlanarak koşuyormuş. Şimdi K noktasında duruyormuş ve L noktasına kadar hızlanarak koştuğunu söylemiş. Ee, ve L noktasından itibaren P noktasına kadar sabit süratle yavaşlayarak K noktasında duruyormuş. Şimdi L noktasından P noktasına kadar sabit süratle, yani hareketin artık şu kısmı var. Buradan buraya kadar ne yapıyormuş? Sabit süratle koşuyormuş. Yani hızının büyüklüğünü hiç değiştirmiyormuş. Ve buradan buraya gelirken de hızının büyüklüğünü azaltıp yavaşlayıp duruyormuş. İlk soruyu kaçırdım hocam. Şimdi geldik. Selamlar. Aleykümselam kardeşim. Bulut sen de hoş geldin. Toplamda otuz tane deneme çözeceğiz. Baktım kimse yok. Ben de dedim soruları cayır cayır çözeyim. İkinci sorudan itibaren e, Talha ve Bulut size müsaade ederim. Ben devam edeyim bunu çözmeye. Şimdi pistin P L ve M N arasındaki bölümleri doğrusal olduğuna göre, P L ve M N arasındaki bölümler doğrusal olduğuna göre hangilerinde ivmeli hareket yapmıştır diye soruyor. Şimdi burada K L arasını hızlanarak P K arasını zaten yavaşlayarak geçtiği için ivme tanımımız da aslında hızdaki değişim bölü zaman ya da birim zamandaki hız değişimi diye ifade edildiği için bir cismin ivmeli hareket yapması için hızında değişim meydana getirmesi gerekir. Bunu söylediğimizde insanın aklına ilk şey geliyor. Hocam hızlanmalı ya da yavaşlamalı. Evet, K L bölümünde hızlandığı için, P K bölümünde yavaşladığı için ivmeli hareket yapar. Ama L M bölümünde süratini hiç değiştirmese bile hız vektörel bir büyüklük olduğu için, bakın diyelim ki hızı burada böyle, sonra böyle, sonra böyle. Hızın yönü değiştiği için, çünkü bir vektörün yönü değiştiğinde dolayısıyla o kendi vektörün kendisi değişmiş olur. Her ne kadar büyüklüğü değişmemiş olsa bile yine ivmeli hareket yapar. Yani L M bölümünde de ivmeli hareket yapar. Bunu unutmamakta fayda var. Geçen yıl ya da ondan önceki yılda yanlış hatırlamıyorsam M S Ü'de şöyle bir soru sordular. Bir arabanın e, aşağıdaki işte e, parçalarından hangileri ivmeli hareket yaptırabilir diye. E, fren yaptırabilir, yavaşlatabilir, işte gaz hızlandırabilir, e, yani gaz pedalı. Ama direksiyon, herkes buna düştü. Direksiyonu da çevirerek ne yapabilirsin? Aracın yönünü değiştirebilirsin ve böylelikle tekrar ivmeli hareket yaptırabilirsin. O yüzden aradığımız cevap Edirne'de var diyelim ve bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü soru bir <clears throat> elektrik sorusu. Merhaba değerli kardeşim. Üçüncü soruya bir siz bakın bakalım. Önce siz cevap verin. Ondan sonra ben cevap vereyim. Yani bu dersi ya da bu soruları çözmemin amacı karşılıklı etkileşim olsun. O yüzden soru sorabilirsiniz. Çekinmeyin. Yaklaşık bir dakika bu soru için bekleyelim.
Buna bir cevap geldi. Hemen bakalım C C dediler. Talha ve Bulut. Yanlış görmediysem aynen. Şimdi Merve demiş ki bize elektrik yüklü veya nötr noktasal cisimlerin birbirine uyguladıkları kuvvetleri ve bu kuvvetin büyüklüğünü etkileyen değişkenleri araştırmak için bir simülasyon programı kullanıyor. Ve demiş ki Merve'nin kullandığı programdan elde ettiği durumlara ait görüntüler şekil bir ve şekil ikideki veriliyor. Buna göre Merve'nin çalışmalarının sonucunda hangilerine kesinlikle ulaşılabilir diye soruyor. Şimdi K ve L cisimleri zıt cinste yüklenmiştir diyor. Şimdi insan buna ne yapıyor? Kardeşim bu cisimler birbirini çekiyor. Bunlardan bir tanesi pozitifse diğeri negatif deyip bunlar kesinlikle birbirini çekiyorsa o zaman kesinlikle zıt yüklüdür diyebiliyor. Ama ne yazık ki öyle değil. Peki hocam neden öyle değil? Sebebi şu. Diyelim ki senin elinde pozitif yüklü bir adam var. Bir de nötr bir adam var. Nötr adam pozitif yüklü adamın elektronlarını kendisine doğru çekecektir ve net yük yine nötr kalacak şekilde sol taraf negatif, sağ taraf pozitif olacak şekilde kalacaktır. Bu da onun kutuplanması olarak adlandırılır. Şimdi bu artı yüklü cismin eksiye bakan kısımları kendisine daha yakın ve artıya bakan cisim şey, kısımları da kendisine daha uzak olduğu için ne yapacaktır? Bunu çekecektir. Hani aslında şurasını çekiyor, şurasını itiyor. Ama bu arasındaki mesafe şu arasındaki mesafeden daha küçük olduğu için kuvvet daha büyük olacak ve unutma, yüklü bir cisim başka bir cismi çekiyorsa o cisim ya zıt cinste yüklüdür ya da nötr de olabilir. O yüzden bire düşmeyeceğiz. Cevap Ceyhan olmayacak. M ve N cisimleri aynı cinsle yüklenmiştir diyor. Bu kesin doğru. Çünkü eğer iki tane cisim birbirini itiyorsa ya pozitif ve pozitiftir ya da negatif ve negatiftir. Burada kutuplanma olayı olup da birbirini itme durumu söz konusu değil. Yük miktarı büyük olan cisim yükü küçük olan cisme daha büyük bir kuvvet uygular demiş. Bu da kesinlikle yanlıştır. Biz bu iki yük arasındaki kuvveti T Y T'de formül olarak vermiyoruz ama şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bu iki cismin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü yüklerinin çarpımıyla doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır diyoruz. Yani yükü büyük olan küçüğü F ile çekiyorsa İşte küçük olan da büyüğü F ile çeker. Bu iki kuvvet zıt yönlü. Ee, aynı büyüklükte ve farklı cisimlere etki eder. Aynı zamanda bu kuvvet etki tepki kuvvetidir. O yüzden cevap Bursa değil, e, pardon Ceyhan değil, Bursa'dır, haberiniz olsun. Evet, dördüncü soruya bakalım o zaman. <clears throat> Bir, e, dördüncü soruda bir elektrik sorusu. Estağfurullah kral. Talha'dan da cevap gelsin, öyle devam edelim. Peki. Şimdi bakalım. Diyor ki belki evdeki elektrikli cihazların güçlerini ve verimlerini incelemek gerekirse verimi düşük olan verimi yüksek olanlarla değiştirmek için X, Y ve Z olarak adlandırdığı cihazları gözlemleyip aşağıdaki tabloyu hatasız olarak dolduruyor. Berke'nin hazırladığı veri tabloya göre X, Y, Z cihazlarının güçleri P X, P Y, Z ve verimleri de sırasıyla V X, V Y, Z olduğuna göre diyor bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi elektrik konusunda ya da enerji konusunda güç kavramı P ile gösterilir ve güç kavramını şu şekilde P ile gösterirseniz birim zamanda yapılan iş ya da birim zamanda harcanan enerji olarak ifade edilebilir. O zaman harcanan enerjiyi siz zamana bölerek X'in gücünü buradan ne bulacaksınız? beş yüz bulacaksınız. Harcanan, harcanan zamanı, pardon, harcanan enerjiyi yine zamana bölerek Y'nin gücünü altı yüz bulacaksınız. dört bin de ona bölerek ve Z'nin gücünü de dört bine, pardon, dört yüze eşitleyeceksiniz. Bu durumda gücü en fazla olan Y, sonra X ve sonra da Z olacak. O zaman Adana olabilir cevap.
Y, X, Z cevap Edirne'de olabilir. Faydalı enerji dediğini dönüştürmek istediğim enerji türü mü hocam? Evet, istediğimiz enerji. Yani mesela diyelim ki sen e, lambayı niye kullanıyorsun? Ortamı aydınlatsın diye. Faydalı enerji o. Hocam geriye kalanına gitti? Mesela X için konuşuyorum. yüz jülün yüz kilowatt saatin pardon bin kilowatt saatlik enerjinin dokuz yüz kilowatt saati nereye gitti? Hayır, şimdi bu da işte pardon istediğimiz kısma gitti. yüz kilowatt saati nereye gitti? Bu istemediğimiz yere gitti. Peki verim kavramı nedir? Verim kavramını bulabilmek için şöyle yazıyorum. Sen bu sistemin çalışması için ne veriyorsan onu paydaya yazacaksın. O sistem sana ne veriyorsa onu da paya yazacaksın. Yani aslında dokuz yüz bölü binden de karşım ne olacak buranın verimi sıfır virgül dokuz. bin iki yüz bölü üç binden bin iki yüze bölsek tam katımı hemen şu iki sıfırları silerim. Ondan sonra altıya bölünüyor. altıya bölelim iki, altıya bölelim beş olsun. Bu da ne yapar? iki bölü beş genişletirsen iki ile sıfır virgül dört yapar. Bu da iki bin bölü dört binden iki bin bölü dört binden ne yapar? Bu da sıfır virgül, e, pardon iki bölü e, pardon bir bölü iki, o da sıfır virgül beş yapar. O zaman verimler arasındaki ilişki de en büyük x, sonra z ve son olarak da y olur. Bu da gördüğün gibi Adana'da vardır diyelim. Şimdi sizin yazdıklarınızı da bir bakalım. Evet, ne yazık ki Mert Bey e, ayrılmak zorunda kaldık. Bu soruda da böyle bir kavram var işte. Yok, harcadığı enerjiyi saat başı olarak değil de yani o faydalı enerji kısmı bizim istediğimiz enerji, harcadığı enerji de çalışması için aktardığımız enerji olarak ifade edilebilir. Hemen bakalım yeni soruya, beşinci soruya ne dersiniz?
Yeni soruya başka bir cevap yoksa hemen bakalım. Şimdi öz kütlesi D olan sıvı içinde ilk konumda dengede olan ve sıvı içinde çözünmeyen, B'ye de geldi bu arada. Sıvı içinde çözünmeyen K cismi bir kuvvet yardımıyla son konuma götürülmekte ve burada şekildeki gibi yine dengede kalmaktadır. Şimdi biz bu konunun kaldırma kuvveti olduğunu biliyoruz ve bir cismin sıvı içerisindeki denge durumuna göre, yani bu ne demek? İşte yüzen, askıda kalan ve batan demek. Bu duruma göre cisim hakkında bazı fikirlere sahip oluyoruz. Bu ne demek? Kardeşim bu şu demek, bu askıda kalan bir cisim demek. Askıda kalan cismin askıda kalabilmesi için cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesine eşit olması gerekir. Ve bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti de kesinlikle cismin ağırlığı kadardır. Bir kere bu sorunun geri kalanını okumadan ilk aklıma gelmesi gereken bilgiler bu bilgiler. Şimdi buna göre demiş ki bize dengede kalmaktadır. Buna göre K cismi aşağı yönde hareket ettiğinde yargılarından hangileri doğru olur? Siz bu cismi aşağı doğru indirirseniz üst yüzeyine ve alt yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvvetini arttırmış olursunuz. O yüzden birinci öncül doğru olur. Şimdi sıvı basınç kuvveti nedir? H D G çarpı S'dir. Sen bu cismi aşağı indirdiğinde bir ilk durumu ve bir son durumu, üzerindeki sıvı yüksekliğini bir daha sorgula. O zaman üzerindeki sıvı basınç kuvveti artacaktır. Ama üst yüzeyine ve alt yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvvetlerinin toplamı ya da vektörleri çıkarırsan farkı zaten kaldırma kuvvetini vereceği için o değişmeyecektir. O yüzden alt yüzeyine de üst yüzeyine de uygulanan sıvı basınç kuvveti farkı artar. Cisme etkilenen sıvı basınç kuvvetlerinin bileşkesi değişmez. İşte bahsettiğim şey bu. Kesinlikle bu kaldırma kuvvetine eşittir ve değişmez. Cisme etkilenen kaldırma kuvveti de evet kardeşim bu kısımda yanlıştır. O yüzden aradığımız cevap Denizli'de var. Vallahi üçünüz de B'ye düştünüz. Allah sonumuza hayretsin. İnşallah böyle ufak ufak hataları tamamlaya tamamlaya bu konuyu tamamlarsınız diyeyim. Ne diyeyim başka yani. Burayla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Ben diğer soruya geçiyorum hemen.
Hemen bakalım yeni sorumuza. Bir opera sanatçısı çıkardığı sesle, güzel C C geldi cevaplar. Bir opera sanatçısı çıkardığı sesle aynı ortamdaki bir bardağın kırılmasını sağlayabilir. Bu olayı göstermek isteyen bir opera sanatçısı ilk denemesinde bardağı kıramazken ikinci denemesinde bardağı kırabilmiştir. Ortamın özelliği her yerde aynı, her noktasında aynı olduğuna ve sanatçı ile bardağın konumu değişmediğine göre hangileri e, ilk niceliğe göre değişmiş olabilir diye soruyor. Şimdi yayılma süresi e, ses dalgalarında ya da işte yay dalgalarında ya da deprem dalgalarında ya da her neyse dalgalarda yayılma süresi kavramı sadece ama sadece ortama bağlıdır. O zaman ortamda bir değişiklik olmadığına göre hayır, şimdi yayılma süresinde kesinlikle bir değişiklik yoktur. Peki frekans, işte bu kadın ya da erkek, bu opera sanatçısı kimse frekansı değiştirerek ne yapmış? E, bardağı kırabilmiştir. Çünkü biz burada rezonans kavramı diye bir şeyden bahsediyoruz. Rezonans kavramı gerçekleştiği için ne yapabilmiş? Bardağı kırabilmiş. Elbette genliği de değiştirmiş olabilir. Çünkü önceden diyelim ki genlik sesin şiddeti demektir. Yani sesin aslında volümü demektir. Dün çözdüğümüz soruda bir soruda bunu konuşmuştuk. Mesela sesin yüksekliği frekansı demektir. Yükseklik deyince hani müzik sesinin e, sesini arttırmıyorsun. Demek bu demek değil bu. Şiddet demek, evet, müzik sesinin sesini arttırıyorsun ya da işte gür sesle konuşuyorsun gibi düşünebilirsin. Ama yükseklik kavramı direkt frekans demektir. O yüzden bu soruda kardeşim iki ve üçü gönül rahatlığıyla değiştirmiş olabilir. Teşekkür ediyorum bu sorudaki doğru yanıtlar için. Hadi bakayım. Son sorumuza bakalım. Son soruda bir ne sorusu? Optik konusu, mercek. Bakalım burada neler vermiş bize. Bu arada bugün daha mutluyum. Bak dün e, ilk gün neredeyse sıfır kişiyle, neredeyse değil herhalde ilk katılan yoktu. E, şeye, canlı yayına başladık. İkinci gün Mert geldi. Şey Mert diyorum. Tal, e, Talha geldi. Bakın bugün üçüncü gün katılan öğrenci sayısı sekiz on civarı. Teşekkür ediyorum.
Bu video otomatikmen kanalda kalıyor ama bunun e, herhalde bir e, kaliteli olması için birazcık zaman gerekiyor. Ama otomatikmen kanalda canlı videolarda gözüküyor. Her gün bunları aynen canlı yayın geçmişinde gözüküyor eski yayınlar. Her gün bunları çözeceğimi söylemiştim saat on sekiz sıfır sıfırda. Her günümü buna ayıracağım. Hatta söyledim, şöyle söyledim. Dedim ki bu canlı yayınlar sonucunda otuz tane deneme var çünkü burada. Bu otuz deneme bittikten sonra hocam ne yapacağız? Ee, işte boş mu kalacağız? Hiçbir şey yapmayacağız mı? Yok kardeşim, bu otuz deneme bittikten sonra işte T Y T e, olabilir. Bir de M S Ü olabilir. Hoş geldin tekrar kral. T Y T ya da M S Ü olabilir. Bu denemeleri ne yapacağız biliyor musun? Daha doğrusu gerçek sınavların analizini yapacağız. Tabii ki soruların hepsini paylaşmadan bazı çizimler yaptım ben bunlarla ilgili. O çizimleri paylaşacağız ve analizleri yapacağız diyelim. Bu arada soru için cevap alalım. Soruya ne dedik bakalım. Yani her gün yarım saatinizi ayırdığınızı düşünün. Ya bence çok da büyük bir hem kayıp değil hem de büyük bir kazanç yani bence. De deneme sorusu yani. Deneme soruları hep seçicidir. Kardeşim seni biliyorum. Onları çekiyorum. Rahat ol. Ama her gün canlı yayın yapacağım. Onun da bilgisi olsun sende, tamam mı? Evet, bu soruya bir bakalım bakalım soruda bize ne diyor. Yanmakta olan bir mum, perde ve mercekten oluşan sistemde mumun perde üzerinde görüntüsü şekildeki gibidir. Bakın mumun perde üzerinde ters bir görüntüsü oluşmuş. Zaten merceklerde sıkıntı yok. Soru çözücü de halledebiliriz. Merceklerde görüntü ters, eğer büyük oluyorsa zaten sanal oluyordu. Kendisiyle aynı tarafta oluşuyordu falan filan. Şimdi bize ne demiş? Demiş ki perde üzerinde görüntü şekilde gibidir. Perde üzerinde oluşan görüntü mercekten kırılan ışının doğrudan perdeye düşmesi sonucu oluştuğundan görüntü gerçektir, kesinlikle doğru. Cisim bu tarafta, cisim bir tarafta, görüntü bir taraftaysa biz bu görüntüye zaten gerçek görüntü diyoruz. O ışınlar mercekten geçerek kırılıyor. Kırılan ışınların kendisi kesiştiği için oluşan görüntüye gerçek görüntü denir. Bak bir kere daha tekrar ediyorum. Diyorum ki mumdan çıkan ışınlar mercekten geçer, kırılmaya uğrar, uğrar ve kırılan ışınlar perde üzerinde kesiştikleri için, yani kırılan ışınların kendisi kesiştiği için görüntü gerçek olur. Eğer kırılan ışınların uzantısı kesişseydi görüntüye sanal diyorduk. Mum mercekten bir miktar uzaklaştırıldığında perde merceğe bir miktar merceğe bir biraz yaklaştırılarak mumun görüntüsü yine perde üzerine düşürebilir. Peki bunu bir daha canlandıralım. Mumu mercekten birazcık uzaklaştırdık. Daha sonra Perde birazcık merceğe yaklaştı. Evet, bu sefer de olabilir. Mesela ben şu görüntünün nerede olduğunu bilmiyorum. Yani mumdan büyük mü küçük mü olduğu hakkında bir bilgim yok. Mesela diyelim ki şöyle bir ekran çekelim buraya. Şurası optik merkez, burası odak, burası M olsun. Siz belki de bunu buraya hareket ettirerek, daha doğrusu bunu buraya hareket ettirerek işte görüntüyü merkeze getirdiğinizi sanarsınız. Ama merceği de buraya getirirseniz asal eksen, asal eksen otomatikman sol tarafa doğru kayar ve aslında belki de cismin <clears throat> cisim yine M F arasında kalabilir. O yüzden bu hiçbir sıkıntı yok olabilir. Ha bu arada cisim M F arasındaysa zaten görüntü M'nin dışında oluşur diye söyleyelim. Mum ve mercek perdeden eşit miktarda uzaklaştırılırsa mumun görüntüsü yine perde üzerinde olur diyor. Şimdi bu kısmı bir inceleyelim. Şurayı bir siliyorum. <clears throat> Bu arada bire ve ikiye doğru demiştik. Mum ve mercek perdeden eşit miktarda uzaklaştırılırsa. Ha, şimdi ayvayı yemiş olabiliriz. Şimdi optik merkez yine burası, odak burası, merkez burası. Siz mumu ve merceği aynı miktarda sola doğru götürürseniz görüntüyü odağa ya da F ile O arasına getirmiş olabilirsiniz. Ve bu durumda eğer mum, e, mum F'e gelirse zaten görüntü sonsuzda oluşur. Eğer mum F ile O arasına gelirse görüntü sanal oluşur. O yüzden ne yapamazsınız? Görüntüyü, yani perde üzerinde görüntüyü oluşturamazsınız. O yüzden bu bilgi ne olacak? Yanlış olacak. Aradığımız cevap da Ceyhan'da var olacak. Peki bu soruyla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa alayım. <clears throat> Bakalım neler gelecek bu soruyla ilgili. Linezi, bu arada isim nasıl okunuyor bilmiyorum ama karşım gerçek ismin neydi? Bu arada bu soru birazcık gıcık olmuş yani, haberiniz olsun. Yani bu denemenin en zor sorusu bu diyebilirim şu anda. Diğerleri giriş kısmı birazcık üstündeydi. Sanırım sorularla ilgili peki Zeynep memnun oldum. Ee, sanırım sorularla ilgili bir sıkıntı yok. Ondan sonra ne yapalım? Karşım şöyle size kalp yollayayım gelirse. Hadi gel beni utandırma. Evet görüyorsun bak kalpleri cayır cayır size <laughs> kalp yolluyorum. Ee, yarın saat yine on sekiz sıfır sıfırda görüşmek dileğiyle diyorum. Her gün bu canlı yayını yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kalbişler hocam. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ne diyecektim? Ha, her gün altıda buluşalım kardeşim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz diyelim. Şöyle bir de el sallayayım size. Bay bay. Bir tane daha kalp yollayayım ya. Çok güzel değil mi kalpler? Baksana şuna. Ne